Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Bitcoin'in ve Ethereum'un güncel durumunu değerlendireceğiz. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde altcoin'ler için muhtemel senaryoların üzerine de değineceğim. Konuya geçmeden önce öncelikle Telegram üzerinden duyuru kanalıma katılmanızı önemli rica ediyorum. Sohbet kanalımızda kalabalık olmamızdan mütevellit yaptığım analizler chat kısmında kaynayabiliyor. O yüzden sohbet kanalımızın bilgiler kısmından duyuru kanalımıza katılmanızı öneririm. Böylelikle anlık analizlerimi ve gelişmeleri oradan izleyebilirsiniz. Bugün sabah saatlerinde Telegram ve Instagram üzerinden paylaştığım üzere şu an Bitcoin'de bir saatlik zaman diliminde bir üçgen formasyonu oluşmuş durumda. Bu yapı aslında trendin devam ettiğini simgeleyen bir yapı teknik olarak. Bitcoin'de trendin yukarıya doğru olduğunu biliyoruz. Ama burada bazı istisna durumlar var. Onların üzerine değineceğim. Öncelikle Bitcoin'in şu an aşağıya doğru kırmaya çalıştığını görüyoruz. Fakat birkaç saat önce aşağıya doğru bir fitil daha attı Bitcoin. Bu hammer yapısı birkaç gün önce videoların birinde bahsettim. Bu yapı oldukça önemli bir yapı. Yapıdan kastım aslında bu bir mum yapısı. Bu mum yapısı çok önemli bir yapı benim için. Çünkü genelde hammer yapısı hangi yöne oluşuyorsa trend, hareket o yönün tersi istikametinde olur. Mesela burada aşağıya doğru bir fitil var. Daha sonra Bitcoin yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Daha sonra burada aşağıya doğru bir fitil var. Bitcoin yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Yani genelde fitil atmalar hangi yöndeyse hareket onun tersi yönünde olur. Bu market yapıcının stopları patlatma ve kaldıraçlı işlemleri liquidate etme taktiği. Yıllardır artık bunu piyasada olduğum için görebiliyorum. Şu an fakat Bitcoin aşağıya doğru kırmaya çalışıyor. Eğer bu da bir fake out değilse bunun gibi. Çünkü gördüğünüz üzere aşağıya doğru kırmasına rağmen kapatmayı tekrar üçgen içerisinde yaptı Bitcoin. Eğer 2-3 kapatma yaparsa burada veya bir tane 4 saatlik kapatma yaparsa Bitcoin, o zaman artık yön gerçekten aşağıya doğru diyebiliriz. Çünkü şu an şu üçgenin altına doğru yolculuğumuz başlıyor gibi gözüküyor. Bunu da zaten Telegram üzerinde sabah saatlerinde belirttim. Burada bir pozisyon açmadım ama 40.506 yapacağı kapatmalarda bir short işlem açacağımı da belirttim. Bunu yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Sadece kendi trade'lerimi sizinle de paylaşıyorum. Ethereum'a da bakalım bir kısaca. Ethereum 1350 dolara kadar yükseldi. Şu an Ethereum için aslında parabolik bir yükseliş görüyoruz. Ve 2-3 gün önce Ethereum 10.000 dolar olur mu videosunda izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben Ethereum'un kısa vadede bir rekor denemesi yapacağını zaten söylemiştim. Böyle bir tahminim vardı. Şu an Ethereum rekoruna çok yakın bir yerde seyrediyor. Rekor zaten 1440 dolar yanlış hatırlamıyorsam. Ama ve lakin eğer Bitcoin aşağıya doğru bir hareket yaparsa, ki mesela şu an yapıyor. Eğer kapatması devam ederse ben de bir short işleme giriş yapacağım zaten. Eğer Bitcoin aşağıya doğru hareketini devam ettirirse biz aynısını Ethereum'da da göreceğiz. Ethereum'da da bir küçük bir düzeltme görebiliriz. Çünkü yani Ethereum ne kadar yukarıya doğru hareket ederse etsin, bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Piyasa her zaman Bitcoin'in hareketine bağlıdır. Bitcoin sert bir hareket yaptığı anda Ethereum için bile planlar devre dışı kalır, rekor denemeleri de devre dışı kalır, teknik analiz de devre dışı kalır. O yüzden izlememiz gereken grafik aslında Bitcoin ve altcoin'ler için de Bitcoin dominans grafiği. Bitcoin dominans grafiğine baktığımız zaman aslında burada çok güzel oluşmuş bir omuz baş omuz formasyonu var. Dominans grafiğinde genelde bu tarz formasyonların çok çalıştığını ben görmedim, doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şu an burada gerçekten neredeyse milimetrik bir yapı oluştuğu için bunu sizinle paylaşmak istedim. Eğer bu yapı çalışırsa o zaman Bitcoin dominansının hedefi yaklaşık olarak işte neckline'ın başladığı yerden aşağıya doğru bırakırsak şu çizgiyi 63 civarına doğru bir hareket olacağını gösterir. Böyle bir şey olursa altcoin'lerde zaten inanılmaz fırsatlar yakalarız. Bu aklınızda bulunsun ama bunu yapabilmemiz için bizim öncelikle devasa öneme sahip olan 67 seviyesini aşağıya doğru kırmamız gerekir. Bitcoin aşağıya doğru bir hareket yaparsa eğer, burada da bu arada Instagram üzerinde size bir hedef gösterdim ben. Bu yapılarda genelde bir sonraki hareket işte kırılımdan sonra üçgenin öncesinde oluşmuş olan wedge kadar oluyor. Bu da yaklaşık olarak Bitcoin'de 35.200 dolar civarına denk geliyor. Eğer Bitcoin bu civara doğru gerçekten bir düzeltme yaparsa o zaman Ethereum dahil tüm altcoin'lerde bir kanama göreceğiz. O yüzden şu an altcoin'lerde pozisyon açmak çok riskli. Sadece Tron'da küçük bir yatırımım var şu an için. Onu tutuyorum. Ama eğer o da zaten bir stop loss'lu bir pozisyon. 32.80 civarından aşağıya doğru gelirse orada da stop olacak pozisyonum. Bitcoin için bir de 4 saatlik zaman diliminde EMA Ribbon'ına bakalım. Çünkü çok önemli bir destek olduğunu biliyoruz bunun. EMA Ribbon'a baktığımız zaman ne kadar garip de olsa gerçekten şu wedge'in aşağıya doğru kırılmasıyla aslında gelebileceğimiz yer Bitcoin'in 4 saatlik grafikte EMA Ribbon'ın da desteğine denk geliyor. Yani yaklaşık 35.700 dolar civarı Bitcoin için şu an çok çok önemli bir destek bölgesi. Eğer aşağıya doğru orası da kırılırsa o zaman artık 32-33 bin dolarlar gündeme gelir. Tabii ki bunları konuşmak için henüz erken. Öncelikle şu üçgeni gerçekten aşağıya doğru kırdığımızdan emin olmamız gerekir. Bir saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da EMA Ribbon'ın aslında, ya ben bir saatlik zaman diliminde EMA Ribbon'ı çok sık kullanmam çünkü aşağıya yukarıya doğru sapmalar oluyor her zaman. Ama yaklaşık işte 32 bin dolardan bugüne kadar destek edindiğini varsayarsak Bitcoin'in bu ribbon'ı, şu anda da ribbon'ın alt desteği 40 bin dolar. Yani bu ribbon'ın da aşağıya doğru kırılması kısa vadede Bitcoin için aslında bearish bir senaryo. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelişmeleri Instagram ve Telegram üzerinden sizlere belirtmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.